Evet, Part 2'ye hoş geldiniz. Önce size şu aldığımı gösterdiğim tonikle bir cildimi temizleyeyim. Evet, şu anda cildim bu şekilde çünkü en son güneşlendiğimde güneş koruyucu sürmeme rağmen lekelendim. O yüzden çok iyi bir güneş kremi aldım. Onu birazcık şöyle bir cildimi nemlendirdikten sonra göstereceğim. Bu Bivit'in kolajenli zeytin ekstreli olan yüz kremi şu anda. Ben bunu göz altlarıma da her yerime uyguluyorum, seviyorum. Bu nemlendiriciyi sürerken arada kendime yüz yogası yapmayı da unutmuyorum. Şöyle bir ton eşitleyici güneş kremi aldım. Sel markalı. Gerçekten çok övülüyordu. Yorumları da çok iyiydi. SPF 50 içeriyor. Ton eşitleyici pembe güneş kremi diye geçiyor. Bu arada kullandığım her şeyin linkini aşağıya bırakırım. Biraz kremin emilmesini bekledikten sonra bunu süreceğim. Daha ilk defa açıyorum sizle birlikte. Evet, sürdüğüm ve emilmesini bekliyorum. Gerçekten bir tık böyle ton eşitledi, güzel duruyor. Tabii ki lekelerimi kapatacak bir örtücülükte değil. Ama gayet güzel parlıyor ve yağlı hissettirmiyor asla. Onun haricinde nemli nemli hissettirmesi çok güzel. Biraz daha emildikten sonra makyaja devam ediyorum. Beaulis'in Closet ile göz altlarımızı kapatalım. Gerçekten çok sevdiğim çok güzel bir kapatıcı. Ama birazcık sabitlemeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Çünkü çizgileriniz varsa eğer dolma yapabiliyor ama ben çok memnunum. Transparan pudrayla sabitleyince mükemmel oluyor. Artık dedim ki YouTube'da uzun uzun videolar izlemiyorsunuz. <laughs> Ben de böyle kısa kısa makyaj videoları çekeyim ya da yeni aldığım ürünleri göstereyim istedim. Sürdüğüm kapatıcıyı birazcık leke olan bölgelere yoğun uyguluyorum. Fondöten vesaire kullanmayı sevmiyorum. Ben kapatıcıyla doğal bir şekilde <laughs> işimi hallediyorum açıkçası. Banana Powder'la göz altlarını sabitleyelim. Kullandığım o güneş kremi çok güzel bir makyaj altı bazı oldu. Gerçekten makyaja cildi hazırladı. Bence bayağı memnun kalacağım gibi gözüküyor. Bakalım, size deneyimlerimden bahsederim Instagram'da. Dudaklarımı nemlendirmek için Cream Co'nun bu üçü bir arada olan Lip Balm, Lip Tint, Lip Gloss. Bundan sürüyorum çünkü biraz nemlenmeye ihtiyaçları var. O kadar iyi nemlendiriyor ki bu ürün. Gerçekten bayılıyorum. Şimdi şu Bronze It'i kullanarak bir kontür yapmaya çalışalım bakalım. Benim her zaman yaptığım yerlere bu kontür stick'iyle kontür yapalım. Şöyle nokta şeklinde koyacağım. Ve şu çene altıma, biraz daha bu taraflara. Çok güzel dağılıyor. Bilmiyorum altına sürdüğüm nemlendiricilerden mi? Ama gerçekten çok çok iyi dağılıyor. Böyle full nemli bir look istiyorsanız özellikle yaz aylarında çok çok güzel oluyor bu tarz ıslak makyajlar. Ama sabit kalsın istiyorsanız da toz ürünlerle üstünden sabitleyebilirsiniz. Evet, Contour Stick'in rengini beğendim aslında. Dağılmasını da çok beğendim. İstediğiniz yerleri böyle kat kat uygularsanız daha fazla olabiliyor ama bence çok güzel dağılıyor. Bence yaz için ideal bir ürün ve asla öyle parçalanmadı vesaire. Ben sevdim. Gerçekten beğendim. O zaman şimdi Adorn It isimli bu allığı uygulayalım. Yani bu göz kararı aldım. Allığın rengini de, Contour Stick'in rengini de, highlighter'ı da. Göz kararı siteden seçerek aldım. Bilmiyorum. Umarım kendime uygun renkler almışımdır. Bu aşırı pigmentli değil galiba. Evet. Çok pigmentli değil ama tatlı bir renkmiş aslında. O yüzden birazcık bol sürmek istedim. Çünkü allık delisiyim yani.
Ve biraz shimmering, yani böyle parlaklığı var kendi içinde. Hani parlak bir allık kendinden, mat bir allık değil. O yüzden yine ışıltılı görünüm için yaz için çok ideal. Dağıtalım bakalım. Yani parmaklarınızla da uygulayabilirsiniz. Aslında aşırı kolay dağılıyor çünkü. Şöyle ben fırçamla pıt pıt dağıtayım. Daha şu tarafı da süngerle deneyeyim bakayım. Sanırım süngerle daha güzel, daha homojen dağıldı. Ben allığa bayıldım. Zaten allık çok seviyorum. Özellikle böyle likit allıkları yaz aylarında kullanmayı çok daha fazla seviyorum. Ve allığı gördüğünüz gibi suratımın çoğu yerine, her yerine allık geçiyorum. Bir şey diyeceğim. Bence tatlı oldu. Şu lekelerden de kurtulursam her şey çok güzel olacak. Ben zaten yaz kış güneş kremi kullanan bir insanım ama yine de cildim lekelenmeye müsait maalesef. Çok doğal bir allık ve ben bunu kat kat uygularım. İsteyen böyle daha minimal, daha doğal da bırakabilir. Çok beğendim allığı ya. Hafif de böyle parlıyor. Ama sanırım ben kat kat uygulayınca ancak kendi allık oranımı bulabileceğim. Şimdi şu highlighter deneyelim bakalım nasılmış. Bu da Light It isimli. Numarası da 905'miş bu arada. Linkte zaten aldığım numaraları koyacağım. Başka numaraları koymayacağım ki eğer ulaşmak isterseniz kafanız karışmasın. Güzel bir aplikatörü var aslında. Bakalım ne kadar verim alabileceğiz. Güzel parlıyor gibi şimdilik ve korktuğum gibi öyle gold gold da durmadı sanırım. Bayağı iyi parlıyor bu arada. Gerçekten güzel parlıyor. Bence güzel combo oldu. Hem çok güzel parlıyor, hem renkleri güzel, hem de kolay dağılabiliyorlar. O yüzden o açıdan beni bu alışveriş mutlu etti. Hemen bir kaş vaksımla şu kaşlarımı da sabitleyelim. Şu kontür paletimdeki şu renkten alıp biraz göz altıma geçeceğim. Birkaç yıl önce gösterdiğim bu inci tozundan kullanacağım. Çok seviyorum bu ara. Şuna bakın, direkt bam yani. Çok seviyorum bu ara bunu kullanmayı gerçekten. Baksanıza şu parlaklığa, inanılmaz. Şimdi bu Plump It ametist rengini göstereceğim size. Ben bayılıyorum. Zaten sürekli ama sürekli dudağımda. Şimdi rengini göreceksiniz. Bu Plump It olduğu için dudakları da yakıyor ve birazcık böyle dolgun gösteriyor. Rengi bu şekilde. Gerçekten çok seviyorum ve sürdüğünüz andan itibaren rengini veriyor. Öyle dudak kalemine vesaire çok fazla ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani her yerde çıkartıp sürebilirsiniz. Ben bu ametist rengine gerçekten bayılıyorum. Evet, makyajım bitmiş hali bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence sizin için de uygun fiyatlı güzel öneriler olmuş oldu. Ben gerçekten aldığım her şeyi çok sevdim. Bayıldım ve bundan sonra hepsini de kullanmaya devam edeceğim. Sizce makyajım nasıl oldu? Aşağı yorumlara yazın mutlaka ve beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.